Merhabalar, Şerif Ayas ben. İzmir Menderes'teyiz bugün. Yanımızda Muhammed arkadaşımız var. Muhammed, seni tanıyabilir miyiz öncelikle?
İsmim Muhammet Emin Dede. 5 yıldır çiftçilik yapıyorum. Son 3 yıldır pamuk ekiyoruz.
May Tohum'la ne zaman tanıştın?
2 yıl önce tanıştık. Çok memnunuz May'dan. Çıkışından olsun, veriminden olsun. Çok aşırı derecede memnunuz.
Hangi çeşidimizi tercih ettin? 2 yıl önce hangi çeşidi başladın May'da?
İlk 455'i, May 455'i abilerimizden tavsiyesiyle erkenci olduğu için ve çok farklı güzel verimler aldık.
May 455.
Çok erken topladık. Diğer çeşitlere göre 10 gün erken topladık.
Erken toplamanın bölgeniz için bir avantajı mı var?
Kış sezonu geldiğinde bir gün bir gündür bizim için yağmur şeyinden dolayı. Hem erken topladık hem de aynı verimleri, daha fazla verimleri de aldık yani.
Evet. Peki bu yıl ne ektin? Mesela bu tarlada ne ektin?
Bu tarla 455.
Yine 455.
Memnunuz 400, memnunuz yine 455 yani. Çok güzel bir verimli bir çeşit.
Evet. Peki buradan diğer üretici arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
Şöyle söylemek isterim. Mesela 455'te korkuyorlar. Erkenci verim vermez diye. Bence öyle bir şey yok. 2 yıldır ekiyorum. Hem erkenci hem çok güzel verimci. Boyu çok güzel. 505 olsun. 505 de var mesela. O da çok güzel bir tohum. Bir hafta 3-5 gün geçti ama o da verimde çok kaliteli bir tohum. İlaç, hastalıklara dayanıklı tohum. Bence herkes ekmeli mayı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İzmir Menderes'teydik bugün. Tekrar görüşmek üzere. Tüm üreticilere bereketli bir sezon diliyoruz.